Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün lastik misinalı bileklik yapımında yapmış olduğumuz bilekliğin düğümünü saklamasını göstereceğim. Bu konuda bir arkadaşımız bize müracaat etti. Ben yaptığım düğümleri daha sonra açıldığını, müşteri tarafından şikayet edildiğini gördüm. Nasıl yapıp da bunu sağlam açılmaz hale getiriyorsunuz diye bize fikrimizi sordu. Biz de onun üzerine bu videoyu yayınlamaya karar verdik. Aslında şu arkadaşımızın bildiği bir konu, mutlaka biliyorsunuzdur. Ama ben de burada tekrar yapma düşüncesindeyim. Gördüğünüz hematit doğal taş boncuklardan bir tane bileklik yapacağız. Bunun içinde bazı boncuklarımızın bozuk olduğunu görüyorum. Onları çıkartacağım. Zaten bir bileklik içinde yeterli sayıda burada boncuk var. Lastik misine kullanıyoruz. Benim lastik misinem bir milimetre kalınlığında. Bunu önce misineme diziyorum. Burada dikkat edeceğim konu, ben düğümü bu bilekliğin boncuklarının içine gizleyeceğim için düğümün gireceği genişlikte bir boncuğu öne takıyorum. Sonra sırasıyla diğer boncukları misineme alıyorum.
Bu arada eşimin de aynı türde yapmış olduğu çocuk bilekliklerini de sizlere izletmek istiyorum. Bazı bilekliklerde boncukların delikleri çok dar olduğu için şöyle aparat koyup düğümü aparatın içine de gizleme şansınız var. Bilekliğin dizimi tamamlandı. Şimdi bunun bağlamasını yapacağım. Arkadaşlar şimdi düğümü buraya atıyorum. Bunu böyle bırakırsam açılması kolay. Çok rahatlıkla esniyor ve açılabiliyor, görüyorsunuz. Bu yüzden bu düğümü attıktan sonra Mümkün olduğu kadar fazla düğüm atarak bilekliğin geniş olarak almış olduğumuz boncuğun deliğinden geç, geçiriyorum. Bu işlem her zaman kolay olmuyor. Bu nedenle biraz lastiği gerdirerek diğer lastik misineyi de buraya yerleştirmeye çalışıyorum. Şimdi diğer taraftan çıktı. Önemli olan bu düğümü bu boncuğun içine yerleştirmek. Buradan ikisini birden tutup çekip gerdirmeye çalışıyorum. Şu anda geçti. Gördüğünüz gibi düğüm burada boncuğun içinde sıkıştı. Artık kolay kolay açılma şansı yok. İki ucunu kesiyorum. Düğüm de burada kaybolmuş oldu. Şimdi artık bu düğümün nerede olduğunu bile fark edemeyeceksiniz arkadaşlar. Şu anda ben bile kaybettim. Düğüm nerede? Ancak boncukları şöyle oynatarak belki düğümün yerine bulma şansı var. Evet, düğüm burada. Bu boncuğun içinde düğüm. Artık bunu müşteriye rahatlıkla satabilirsiniz. Düğüm sıkıştı. Bir daha da kolay kolay açılmaz. Herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.